MasterChef Türkiye'nin programında yine büyük kavga çıktı. Mehmet Şef ile yarışmacı Çağatay Doğanoğlu ile bakın nasıl kavga etti. Oradaki herkes zorla ikisini ayırdı. Nasıl ve neden kavga ettiklerini görünce şok olacaksınız. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. MasterChef Türkiye'nin 9. haftası reality show tarihine altın harflerle kazınacak bir kavgaya sahne oldu. Mavi takımın iddialı kaptanı, İstanbul'un sosyetik ailelerine private şeflik yapan 27 yaşındaki Çağatay Doğanoğlu ile jüri koltuğunun ateşli ismi Mehmet Yalçınkaya Şef, Hamsili Pilav düellosunda öyle bir kapıştı ki stüdyo adeta savaş alanına döndü. Balkonda şakalaşan Çağatay'ın rahat tavırları Mehmet Şef'in sabrını taşırdı. Hakaretler havada uçuştu, yumruklar sıkıldı, yarışmacılar araya girdi. Sosyal medya "Çağatay diskalifiye mi olacak?" sorusuyla çalkalanırken bu epik kavgayı magazin tadında tüm detaylarıyla ve o gergin atmosferle anlatıyoruz. Hazır olun, bu kavga dillere destan. Stüdyoda hava zaten gergindi. Hamsili pilav düellosunun kokuları ortalığı sarmış, mavi takım yarışmacıları bireysel dokunulmazlık için tabaklarını jüri masasına taşımıştı. Mehmet Şef her zamanki gibi keskin bakışlarıyla tabakları süzüyor, Somer Şef not alıyor, Danilo Şef ise ortamı yumuşatmak için hafif gülümsüyordu. Mavi takımın karizmatik kaptanı Çağatay, tabağını masaya koyduktan sonra balkondaki takım arkadaşlarına dönüp şakalaşmaya başladı. Göz kırpmalar, kıkırdamalar, "Hadi bakalım kurtuldunuz mu?" diye laf atmalar. Stüdyo bir anda lise kantinine dönmüştü. Ama bu neşeli anlar Mehmet Şef'in radarına fena takıldı. Şefin kaşları çatıldı, elindeki çatal masaya sertçe düştü. Gözleri Çağatay'a kilitlendi, yüzünde "bu çocuk yine ne yapıyor?" ifadesi belirdi. Önceki haftalarda da benzer rahat tavırları yüzünden uyarı alan Çağatay, bu kez şefin sabrını taşıran son damlaydı. Mehmet Şef sandalyesinden fırladı, masaya yumruğunu vurarak öfkesini patlattı. Stüdyodaki herkes dona kaldı. Bu yılların şef otoritesinin adeta volkan gibi patlamasıydı. Çağatay önce sakin görünmeye çalıştı ama içindeki öfke kabarmıştı. İstanbul'da kendi dükkanında kral gibi ağırlanan, Afrika'da macera peşinde koşmuş bir adam olarak bu yarışmanın kuralcı ortamına tahammülü tükenmişti. Mehmet Şef'in sert çıkışına alaycı bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Benim dükkanım var, siz düşünün" lafı adeta bir naber yumruğu gibi stüdyoda yankılandı. Bu söz Mehmet Şef'in sinirlerini zıplattı. Yüzü kıpkırmızı, boynundaki damarlar patlayacak gibiydi. Şef masayı yumruklayarak Çağatay'a bağırdı, hakaretler yağdırdı, terbiyesiz ve küstah kelimeleri havada uçuştu. Stüdyo buz kesti. Somer Şef kaşlarını kaldırıp şaşkınlıkla bakarken Danilo Şef "Vay canına" diye mırıldandı.
Ama asıl bomba Çağatay'ın pes etmemesiyle patladı. Öfkeden mosmor olan genç yarışmacı Mehmet Şef'in üzerine yürüdü. Yumrukları sıkılı, gözleri alev alev, adımları ağır ama kararlıydı. Stüdyodaki diğer yarışmacılar Mustafa, Esra, Berk panikle ayağa fırladı. Çağatay şefin hakaretlerine aynı sertlikte karşılık verdi. "Sen kimsin ki bana terbiyesiz diyorsun?" diye bağırarak rest çekti. Mehmet Şef bir an gerilese de gözlerini kaçırmadı. Parmağını Çağatay'a sallayarak "Çık dışarı, seni bu stüdyoda istemiyorum" diye kükredi. Çağatay bir an kapıya yönelecek gibi oldu ama durdu. Geri döndü, şefin burnunun dibine kadar geldi. Nefesler tutuldu, hava elektrik yüklüydü. Tam bu sırada Somer Şef ve Danilo Şef araya girdi. Somer Çağatay'ın kolunu tutup "Sakin ol" diye bağırırken Danilo ellerini açıp "Yeter, bu bir yarışma" diye ortalığı yatıştırmaya çalıştı. Diğer yarışmacılar da Çağatay'ı tutmak için koştu. Berk kolunu yakaladı, Esra "Yapma Çağatay" diye yalvardı. Mehmet Şef masanın kenarını sıkıca tutmuş, öfkeden titriyordu. Çağatay son bir kez şefe meydan okuyan bir bakış attı ama arkadaşlarının ısrarıyla geri çekildi. Stüdyo adeta bir savaş alanından farksızdı. Tabaklar unutulmuş, hamsili pilavlar soğumuştu. Sosyal medya bu anlarla çalkalandı. MasterChef etiketi rekor kırarken izleyiciler ikiye bölündü. Kimisi "Çağatay haklı, Mehmet Şef fazla kibirli" derken kimisi "Çağatay haddini aştı, diskalifiye edilsin" diye ateş püskürdü. Fragmanlarda Çağatay'ın "Ben buraya oynamaya gelmedim" diye bağırdığı anlar viral oldu. Peki Çağatay diskalifiye mi olacak? Mehmet Şef bu olayı unutacak mı? Stüdyodaki bu ateşli kapışma MasterChef tarihine altın harflerle yazıldı. Yeni bölümde neler olacak? Nefesler tutuldu bekleniyor. Peki Mehmet Şef gerçek hayatta kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Mehmet Yalçınkaya, 21 Ocak 1974 tarihinde Bolu ilinin Yeni Güney köyünde doğmuş, Türk mutfağının önde gelen şeflerinden biridir. Aşçılık kariyerine 12 yaşında amcasının yanında çıraklık yaparak başlamış ve bu deneyim ona mutfak dünyasına olan tutkusunu kazandırmıştır. Mesleki kariyerine erken yaşta adım atan Yalçınkaya, zamanla uluslararası alanda da tanınan bir şef haline gelmiştir. Yalçınkaya, İstanbul Yemek Akademisi'nde insan anatomisi ve sindirim sistemi üzerine eğitim almıştır. Bu eğitim onun gastronomiye olan bakış açısını derinleştirmiştir. Kariyerine Türkiye'de üst düzey otel ve restoranlarda executive şef olarak başlamış, ardından Almanya ve Katar'da kruz gemilerinde gastronomi ve mutfak koordinatörlüğü yapmıştır. 2005 yılında Amerika'nın ünlü gurme dergisi Culinary'de Trend Chef olarak biyografisi ve spesiyalleri yayınlanmıştır. 2007 yılında Türkiye'de ilk olarak banka servislerinde minimalist ve butik bir çalışma olan kişiye özel servis konseptini geliştirmiştir.
2008 yılında Euro-Turk Chefs Culinary Team adlı takımı kurmuş ve Fusion mutfak akımını Türkiye'de ilk kez uygulayanlardan biri olmuştur. 2009 yılında özel bir davetle Katar Başbakanlığı konutlarında çalışmış ve Avrupa turuna çıkmıştır. 2010 yılında Türkiye Cumhuriyeti Turizm Bakanlığı bünyesinde gastronomi workshopları gerçekleştirmiştir. Berlin Film Festivali, Grüne Woche, RİHTB Turizm Fuarı gibi pek çok uluslararası organizasyonda yer almıştır. Mehmet Yalçınkaya, 2018 yılından itibaren Türkiye'nin en çok izlenen yemek yarışmalarından biri olan MasterChef Türkiye'de jüri üyeliği yapmaktadır. Sert mizacı ve profesyonel tutumuyla tanınan Yalçınkaya, yarışmacılara olan eleştirileri ve yönlendirmeleriyle dikkat çekmektedir. Yarışma, onun mutfak dünyasındaki deneyimlerini geniş bir izleyici kitlesiyle paylaşmasına olanak sağlamıştır. Şef Yalçınkaya, MYK Gastro Arena adlı restoranın kurucusu ve yönetici şefidir. Restoranında geleneksel Türk mutfağını modern dokunuşlarla sunmayı amaçlamakta ve deniz mahsulleri ağırlıklı bir menüye sahiptir. Ayrıca profesyonel aşçılık eğitimi ve kişiye özel eğitimler sunarak mutfak dünyasına yeni yetenekler kazandırmaktadır.